Şöyle bir gündem konusunu değerlendirelim. Biliyorsunuz yüzde elli vergi dilimi vardı. İşte biraz uzatılmıştı. Daha sonra geri çekildi. Fakat şöyle de bir sürpriz yapıldı. yüzde elli olan vergi dilimi arkadaşlar yüzde yirmiye çekildi ama yüzde yirmi olan, yani şu anda yüzde yirmiye indirilmiş vergi dilimi kalıcı olarak sabitlendi. Bir kere bunu anlayalım. Bunun yanında Xbox sekiz bin üç yüzden fiyat açmıştı. PlayStation sekiz bin iki yüz doksan dokuz fiyatıyla çıktığından dolayı Xbox'ta fiyatı o seviyelere çekmişti. sekiz bin üç yüze çekmişti. Piyasada duyduğum rakamlarda yedi bin iki yüz doksan dokuz lira gibi fiyat. Yani bu da şu demek, yaklaşık bin lira bir indirim oldu. sekiz bin iki yüz doksan dokuz iken sekiz bin üç yüz iken yedi bin üç yüze çekildi Xbox Series X. Yani tam karşılığını alamadı diye düşünüyorum. Ben yani yeterli bir indirim olmadığını düşünüyorum. O zaten bin lira indirimi özel günlerde de, Kara Cuma'da da falan daha fazlasını gördük arkadaşlar. seksen dolarlık oyun ne kadar olur? Zaten seksen dolar olmayacak. Standartta elli dokuz doksan dokuz dolar, yani altmış dolar, yetmiş dolar oluyor. Bu Next Gen'de yetmiş dolar oluyor arkadaşlar. seksen dolar değil. Ama yetmiş dolarlık oyun ne kadar olacak dersen, yani şöyle söyleyeyim, hani vergi biraz düştü ama ben size söylüyorum bu şartlarda arkadaşlar, çünkü döviz her an oynadığı için dağıtımda firmada gündelik olarak fiyatı düşüremiyor. Belli bir fiyat belirlemesi gerekiyor. Onu sattım, en azından o elindeki stoğun bitmesine kadar fiyat değiştirmemesi gerekiyor. Bunun için belli bir fiyat belirliyorlar. Benim hatta bir videom da var. yedi yüz T L oyun mu olur diye. Baya bir tepkim vardı. Tepkim şahıslara falan değil. Genel duruma, yaşadığımız artık bu koronadan dolayı da olabilir, şanssızlığımız da olabilir, böyle bir dönem geçirdiğimizden dolayı da olabilir. yedi yüz T L oyun gelmişken artık arkadaşlar o seviyelerde gezecek oyunlar, size söyleyeyim. Şu anda daha iyi, konsol yeni çıktığı için oyunlar belli promosyonlarla çıkıyor. Ama yedi yüzden başlar arkadaşlar dört rakam. bin lira. Bakın bin lira, oyunlar bin lira. Steam'den bahsetmiyorum. Konsol tarafından bahsediyorum. Dolar her an çıkabileceği için elinizi vicdanınıza koyun. Siz de olsanız buraya, Türkiye'ye getirmişsiniz oyun, tamam mı? Şu kadar dolardan getirmişsiniz. Yatırımınızı yaptınız. Orada bir altın niyetine duruyor. Mevcut paranızı oyuna çevirmişsiniz, satmışsınız. Şimdi siz o yatırdığınız paradan, yatırımınızdan para kaybetmek ister mi? İster mi? İstemezsiniz. Ne yaparsınız? Oyunu belli bir üstüne prim, belli bir şeyler koyduktan sonra satmak istersiniz. Öngörüleri var. Finans uzmanları var. Danışıyorlar. Diyor ki işte şu kadar. Şu anda işte yetmiş dolar karşılığından oyun işte yedi yüz liraya gelir. Her ihtimal karşı elimizdeki stok bitene kadar işte sekiz yüz elliye kadar çıkabilir dolar kur yükselmesinden. Biz bunu sekiz yüz yapalım derler. sekiz yüzden bırakırlar, geçerler. Sony Türkiye'nin kendi getirdiği oyun için belki belli bir kıstaslarda belli esnetmeler yapabilir. Şimdi P S Now var ama Game Pass kadar böyle tam oturmuş değil. Çünkü Game Pass daha biraz daha zamanda onlar akıl etti, başladılar. Xbox belli bir şeyde avantajlı. Game Pass alırsanız çok oyunu aktif olarak getiriyor. Güncel oyunları da getiriyor. Bu arada evet bir şeyler oluyor arkadaşlar. Amerika'da sokağa çıkma yasağı. Hadi gel de konsolların fiyatı düşsün şimdi ya. Şimdi bu ithalatçı, ihracatçı nasıl düşürecek abi konsolun fiyatını? Yatıracak oraya milyon... Abi bir tane konsol arkadaşlar çok ciddi rakam ya. Bir konsol sekiz bin lira para. İthalatı, ihracatı sanmayın ki beş on tane getirmiyor ki. Adam bir getiriyor bin, üç bin, dört bin tane makine. En az diyorum yani. Konteynerlar dolusu.
Sohbetlerimiz o kadar keyifli geçiyor ki. İnanın ilk açtığımda böyle bir iki saat canlı yayın yapar kapatırım diyordum. Ama arkadaşlar akşam sekizde gece on ikide bırakacağız diyorum. Gece iki üç artık mecbur bırakmak zorundayım. Hanım kızıyor artık. Ve arkadaşlar, kardeşlerim de abi devam edelim, devam edelim. Muhabbetlerimiz çok güzel geçiyor. Şuna karar verdik. Pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi devam ediyoruz aynı şekilde ama ileride arkadaşlar bir internetle ilgili sorunum var. İnternetle ilgili sorunu çözdükten sonra önümdeki dönemlerde, yani yakın dönem ne zaman olur bilmiyorum ama haftanın altı günü, yani pazar günü hariç altı gün canlı yayın. Her akşam böyle aile gibi toplanacağız. Kimin ne zaman zamanı var o zaman katılır gibi düşünüyorum. Bunun yanında sadece oyunlar değil, oyunlar haricinde eğlenceli şeyler, videolar izlemeler, oyunlar oynamalar, birlikte yine aktiviteler. Ayrıca cumartesi günleri özellikle, çünkü cuma günleri biliyorsunuz yeni filmler, yeni vizyona giren hem diziler hem filmler oluyor. Size her cumartesi film önerisi yapacağım. İçinden bir şeyler alabileceğiniz güzel ama sadece güncel en son filmler değil, geçmişe dair de olabilir. Geçmişten günümüze size içinden bir şeyler çıkarabileceğiniz, bazı mesajlar çıkarabileceğiniz, bazen hiçbir şey çıkaramayacağınız değişik filmler de olacak ama güzel olacak filmler. Filmler önereceğim. Daha sonraki bölümlerde izledikten sonra bunlarla ilgili kritikler, neler kapmışsınız kapmamış size sorular sorabileceğim. Böyle güzel muhabbetler de yapacağız. Tek bir şeye dayalı olmayacağız ama hepsinin içinde ne var biliyor musun? Hepsinin içinde oyun var arkadaşlar. Neden? Çünkü biz oyuncuyuz, tamam mı? Bizim dünyaya bakış açımız bambaşka. Biz oyuncu olarak bakıyoruz. Film izlerken bile en ufak ayrıntıları, detayları yakalıyoruz, tamam mı? O yüzden sizle sohbet etmem film konusunda ya da diziler konusunda ya da hayattan başka yaşanmış sosyal şeyler hakkında da konuşurken daha büyük keyif alıyorum. Çünkü siz daha iyi yakalıyorsunuz her şeyi.